Bir rüzgarın ömrü olan ben dağlarda bir dumanım. Bir varmış bir yokmuş gibi. Farz et ki ben bir yalanım. Bir rüzgarın ömrü olan ben dağlarda bir dumanım. Bir varmış bir yokmuş gibi. Farz et ki ben bir yalanım. Ne çok sevdim ne de yandım. Bir rüyayı gerçek sandım. Hiçbir şeyi paylaşmadık. Farz et ki ben bir yalanım. Ne çok sevdim ne de yandım. Bir rüyayı gerçek sandım. Hiçbir şeyi paylaşmadım. Farz et ki ben bir yalanım. Farz et ki ben bir yalanım.